Bugün vergi ödemeye geldik, ceza ödemeye geldik Buca'ya. Ama Allah'ın e, karşımıza kimi çıkaracağını hiç e, bilemiyoruz yani. Abi şöyle bir midyeciye rast geldik. Midyeci abim Hasan. Hasan değil mi abi? Bak bu arada Hasan çok utangaç arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Hayır ben işi...
Soracağım. Ya bir kere bunların hepsi de İzmir midyesi.
Ha, buyur abi.
Hep genel olarak İzmir midyesi mi satıyorsun? Bak bak bak.
Ben mi?
Ya bu adam var ya. Ver ver ver.
Ben yılbaşından bu yana satıyorum abi. Bulduğumuz sürece.
Allah Allah.
Ha, bulmasak mecbur kalırsak İstanbul.
Ee, hep burada mısın? Bu köşede misin böyle?
Altıya kadar buradayım abim ben.
Altıya. Kaç senedir bu köşedesin peki? Onu da söyle bana. Çok uzun sayacak Hasan.
doksan der, doksan der.
bin dokuz yüz doksandan beri bu köşede, Buca'da, bu kahvenin adı ne?
Aynen. Barış.
Barış Kıraathanesi'nin orada.
Aynen.
Bak bir kere şunu söylemeliyim. Ben hani midyeyi çok severim.
Hı.
Ee, ama hakikaten acayip güzel lezzetli midyem var. Aç bir tane daha görsün abi abiler. Aç abi. Gerçekten çok güzel midyem var. Yani bunu hani sana hoşluk olsun diye söylemiyorum.
Buyurun efendim.
Eyvallah. Bu arada usta kalanları da kendi yiyor.
Ya satıp da yemeden olur mu?
Peki olmaz.
Ha.
Peki bir şey söyleyeceğim. Peki nasıl bulacaklar insanlar seni?
<laughs> Abi boş ver, benim yerimi kimse bulamaz.
Söyle söyle.
beş yüz otuz yedi
sıfır beş yüz otuz yedi
üç yüz yetmiş bir
üç yüz yetmiş bir
yedi doksan dört.
elli yedi doksan dört.
Abi ben telefon ben şeyle ya, ben yetiştiremiyorum sonra. Ben öyle şeyin içine girdiğim yapacak kimse yok.
Aa, işine falan değil yani. Yetiştirmek yetiştirmek. Bak bak nazlı satıcı bir de ha.
Hayır yok abi normalde. Hayır. Böyle kart matım vardı bir ara attım. Çünkü yetiştiremiyorum. Benim kimse yapacak kimse yok. Ben kendim yaptığım için.
Kendin mi yapıyorsun midyeni?
E şimdi hazır aldım mı tadı tuzu olmuyor.
Hmm, ama hakikaten şey, ellerine sağlık ya. Gerçekten çok güzel.
E kendin yapma.
Şunu açsana bana, şunu şunu şunu.
Kendin yapmadıktan sonra hiçbir kıymeti yok.
Bir de limon sık abicim be. Hadi benim abim de yesin bir. Afiyet olsun. Allah Allah, demek yalnız yapıyorsun ha?
Yok. Benim İçişleri Bakanı var ya.
Ha, yardımcı sana.
Onun hakkını yememek lazım. Tabii o olmadı mı ben de yok. Allah ben sana erkeğini buldum abi. Demek ki biraz.
Ama dur hemen açma ya, dur.
Boş ver aslında hem konuşamadım. Ha.
Dur.